Ben Polat Alemdar'ım. Ben mafya babasıyım.
Videoyu 10 saniyeliğine bölüyorum. Bana sormak istediğiniz soru varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Soru cevap videosu yapacağım. Haydi videoya devam edelim. Merhabalar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Car Parking'e değiliz ama daha güzel bir oyundayız. Bugün Custom Club Kulüp diye bir oyun. Zaten göstermişimdir şu an ekranda. Gidip indirmek isteyen indirebilir. Assetto Corsa'nın mobil versiyonu sanki arkadaşlar. O kadar ki benziyorlar, o kadar ki aynılar ama sadece mobil arkadaşlar. Bu oyunumuzda ne var? Gördüğünüz gibi araçları en başından beri göstereyim. Başlayalım, bunlar var. Böyle böyle araçlar var. Gördüğünüz gibi Golf var. Golf bende var. Ben bayağıdır oynuyorum. Mercedes var. Biraz yansıma oldu. Bu ne? E60 var. Ondan sonra böyle bir aracımız var. F10 var. Gördüğünüz gibi F10'umuz var. Nasıl parlıyor lan? Corvette var. Şu açıdan iyidir. TR. Ondan sonra böyle bir Arap arabası. M4 var. M4 yeni kasa. Mercedes var. BMW, BMW, bir tane daha BMW, BMW. Buradan sonra geldik. Çok arabamız yok ama olabilecek en güzel arabalar var. Gördüğünüz gibi modifiye yerine bakalım. Jantlarımız var arkadaşlar. Böyle jantlar değişebiliyor. Bende para yok diye şu an böyle fakir jantı kullanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle egzozlar var. Burada önde çentiki işi varmış. Çok bir detay <laughs> vermiyor. Sonra ne var? Burada böyle yan tarafın çentiğiyle ilgili bir şey. Çok saçma. Olmasa da olur. Aracın rengini yapma var. Ön cam var. Camları böyle ayarlayabiliyorsunuz. Jantlar var. Ve en sonda yükseklik ayarı var. Bakın aracı en dibe indirdiğinizde, bu arada jant almadım ama bu jant arabanın üstünde kaldı. Niye öyle oldu? Heh, geçti. Öyle, o bug mı var acaba, öyle bir bak. Evet, bir online'ımız var. En güzel işlerden birisi de bu. Online'da istediğiniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bir de offline'da 3 haritamız var. İlk bir free roam boş böyle dağlık alana bakalım. Şöyle buradan dörtlü yakma var. Gördüğünüz gibi. Böyle dörtlülerimizi yakabiliyoruz. Oyunun sesi acaba telefona yansıyor mu? Merak ettim de. Biz gene kısalım biraz. Tamam, kıstık. Böyle gördüğünüz gibi aracın içi var. Golf, o Volkswagen içerisi var zaten aynı. Şurada multimedya gibi bir şey var. Ay, bir şey yapılmıyor ona. Burada drone kameramız var. Ha. Bakın Car Parking'deki gibi aynı böyle drone'umuz var arkadaşlar. Ama biraz cins çözemedim. Ondan sonra teleport var, böyle bir yerde kaldınız mı kurtarıyorsunuz. Drift var. Drift modunu açarsak şöyle.
Gördüğünüz gibi yanlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın aracın altına kıvılcım çıkıyor arkadaşlar. Dip basık tampon yere sürtüyor diye. Bu kamera niye o kadar yakın? Gördüğünüz gibi bakın. Bakın arabanın altına kıvılcım çıkıyor arkadaşlar. Dip basık yapınca gördüğünüz gibi. Durun, göründü bu şekil. Lan bir dur kamera. Kamera izin vermiyor ki. Böyle. Hatta oyundan sesi de geliyor. Ama şu an açamadım. Çünkü çok kıstık sesi. Şimdi burada bir bakalım bu harita nasılmış. Ben de ilk defa göreceğim. Drift'i açayım bu haritada. Bu harita drift haritası. Çok güzel kayıyor araç. Allah. Şöyle bir daha alalım yönü. Gördüğünüz gibi dörtlüler oyun bayağı iyi detaylı. Niye? Çünkü içinde çok araç çok. Olanlar da çok detaylı yapmışlar arkadaşlar. Bir menüye gidelim. Menüde bakalım gene reklam gidiyor. Şu iş olmazsa çok güzel. Şuradan aracımızı yükseltelim. Yere sürtmesin maksat. %1 yeter bize. Tamam. Böyle sürtmüyor yere. Sonra bakalım bir de en güzel modu olan Assetto Corsa'da da olan bu Çinli sokak modu arkadaşlar. Burada bakın. Her mesela para kazanma oyunda park etme falan yok. Öyle basit oyunlar gibi değil. Burada mesela trafiğe çıkıyorsunuz. Her bir skor 1 lira falan veriyor. 1 veriyor. Bakın böyle yakın geçersiniz. Vermedi. Gördüğünüz gibi makas oyunu. Allah. Para kazanmak çok zor değil. Hızlı arabanız varsa gördüğünüz gibi aradan da şöyle çıkarız. Hoppala. Bu oyundan daha fazla isterseniz yorumlarda belirtin ki ben de size çekim atayım arkadaşlar. Ama oyunu. Yani buradan da geçtik. 100 şeyimizi aldık. Oyun aşırı eğlenceli. Böyle bir girdiğimiz çıkasın gelmiyor. Ama tek başına oynuyorsan arkadaşlar, oynuyorsanız internetinizi kapatın. Gördüğünüz gibi. Reklam vermiyor. Öyle berbat etmiyor. Grafikler de çok iyi. Ben en yüksekte oynuyorum. Gördüğünüz gibi hepsi en yüksekte FPS falan. Gene de 10 numara. Çok güzel oluyor. Böyle dörtlüyü de yakarsanız güzel bir oyun havası veriyor size. Benim aşırı hoşuma geldi. Siz de gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Menüye geldik. Bakın buradan bir üçüncü haritamız olan otoban modumuz da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 şeritli 5 şeritli bir otobanımız da var. Burada şu daha güzel oluyor. Arap Drift daha güzel oluyor burada. Ben genelde böyle <laughs> oynuyorum. Allah. Ben aracıyı da göstereyim, orada gösteremedim. Böyle gördüğünüz gibi. Aracın önünü yükseltirseniz araç böyle Arap Drift gibi yanı kalkıyor böyle. Otobanda bayağı makasta bu çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi basıyorsunuz da basıyorsunuz kardeş. Oyun aşırı hoş, aşırı güzel. Allah, deldim lan. Siz de bu oyunu indirebilirsiniz. Misal kimse oynayacak arkadaşınız yok mu arkadaşlar? Hemen girin online'a. Zaten diğer adamlarla böyle kapışıyorsunuz. Eğlenceli bir çıktı. Eğlenceli bir şey oluyor. Aşırı hoş bir oyun. Benim aşırı hoşuma gidiyor. Bugünlerde bu oyuna sarmışım Car Parking'in dışında.
Bakın şu aradan girebilir miyim? Anasını avradını. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.